Efendim, Bizans'ın koca bir imparatorluktu diyorlar. Fatih alana kadar.
Evet.
İdari binaları ne oldu? Sarayı ayrıca soracağım.
Evet.
Çünkü ben hangi sanat tarihçisinden Bizans'ı okusam hepsi efendim Bukaleon için, ne bileyim Vlaherna için başka yer tarif ediyor.
Ben tarif ederim sana.
Evet. Şimdi,
Sizinki de tabii ki en doğrusu. Icra ederiz o zaman efendim.
Yok ben ne? Estağfurullah ben
şimdi
Mesela ne bileyim bunların hapishanesi, kışlası, şusu busu hepsi fetih sırasında tahrip mi oldu bunların?
en doğrusunu bilmiyorum.
şimdi bu İstanbul'un büyük ölçüde tahrip olması, yani e, Türklerden çok daha önce bin iki yüz dörtteki dördüncü Haçlı Seferi'nin bir sonucudur.
Tabii.
Yani kayıtlar şunu söylüyor, yani bin iki yüz dörtte yaklaşık İstanbul nüfusun dört yüz bin olduğu tahmin ediliyor. Halbuki Fatih İstanbul'u fethettiği zaman nüfus kırk bindir yani. Bu duruma düşmüştür. Şunu da söyleyelim, yine Bizans kaynakları ve hem de Latin kaynakları söylüyor. Yani İstanbul üç yüz otuzda kurulduktan sonra e, ancak bin iki yüz dörtte e, girilebilmiştir ve hmm. dokuz asırlık hazinesi, serveti Latinler tarafından yağmalanmıştır. Hmm. Yine Bizans kayıtlarındaki ifadelere göre kiliselerin kubbelerindeki metal kurşunlar, altın süslemeler, altın hatlar, hocam siz bilirsiniz Venedik'teki San Remo Kilisesi'ne e, taşınmış, batıya götürülmüş, özür dilerim, San Marco Kilisesi'ne taşınmış.
San Marco.
Dolayısıyla bu metal kısımlar kubbelere alındıktan sonra da hızla çökmüş.
Hatta örme sütun dediğimiz şey bütün metalle kaplı. Hmm. Latin istilasında bu metal soyulmuştur. Tamamen alınmıştır. O böyle örme duvar halinde duruyor. O öyle değildi.
Evet.
O dandalone melun herifo.
Dolayısıyla evet.
Herif neler yani.
Dolayısıyla Fatih yani İstanbul'u aldıktan sonra yani harabe halinde yoğun bir imar faaliyeti içine giriyor.
Harabe halinde.
Hem e, insan bakımından nüfusunu arttırmak için hem de yaptığı camilerle, kapalı çarşılarla, yani eserlerle İstanbul'u tekrar imar ediyor. Yani şunu unutmamak lazım. bin dört yüz elli üçte alınan İstanbul, yani dokuzuncu, onuncu, on birinci yüzyılda seyyahların anlattığı, işte sarayında altın kaşık bıçakların kullanıldığı, aslan e, kürk, e, aslanların kükrediği, ya altın saatlerin ölçme aletlerinin bulunduğu bir saray değil artık. Yani biz bunu iktisat tarihi açısından da çok iyi anlıyoruz. Mesela altın para e, bin üç yüz elli yılına gelindiği zaman bitiyor.
Ya.
Yani Osmanlı'da solitos dediğimiz altın para basılmaz oluyor.
Hmm. Bizans öyle mi?
Bunun da e, bin, Bizans'ın.
Osmanlı'da mı Bizans?
Bizans'ın.
Bizans. Mesela bin doksan iki yılında aslında altın solidası dört onda dört gramdır. yirmi dört külçe altında yirmi dört grattan basılır. Mesela bin doksan iki yılında yüzde yetmiş beş oranında devalüasyona tabi tutuluyor altın.
Hmm.
E, ve gratı da yirmi dörtten yirmi buçuğa düşürülüyor ve bin üç yüz elli yılından sonra da görmüyoruz. Bunun yerine neyi görüyoruz? Yani onu söyleyelim. Yani aspra denilen gümüş parayı ve ondan daha ötesi ikinci ve üçüncü Andronikos dönemleri
Aspra çok kullanılıyor Osmanlı'da da.
akçe olarak, beyaz demek Yunanca zaten.
Hmm.
Hocam asper olarak, çoğul aspra olarak geliyor.
Bu asper diyorlar. Asper, asper.
Daha sonra fosile denilen bakır paralar kullanılmaya başlanıyor.
Hmm.
Yani artık gümüşü de bulamıyorlar.
O kadar
İkinci ve üçüncü Andronikos döneminde bunu kullanıyorlar. Dolayısıyla mesela Osmanlılar olsun, Venedikliler, Latinler artık bu parayı e, kullanmıyorlar. Bakırın bir değeri yok. Bunun yerine adeta günümüzdeki dolar gibi, euro gibi e, yani Venedik e, dukası ve florini e, kullanılmaya, altın parası kullanılmaya ki Osmanlılar döneminde de uzun süre e, bu kullanılmaya devam ediyor.
Duka, Duka, evet, Florin kullanılmıştır.
E, bu şekilde görüyoruz.
Şimdi e, İstanbul fethedildiği zaman o kadar harabe halinde ki e, saray nereden başlıyor söyleyeyim. Hipodromun e, güney tarafından sahile kadar iniyor.
Hocam affedersiniz, kaç tane imparatorluk sarayı var?
E, aslına bakarsanız en büyük büyük saray dediğim gibi Ayasofya'nın karşı.
Bu Vlaherna mı?
Hayır. Lahane
Şey, şeydeki,
Buradaki.
e,
Unkapanı'nın tepesindeki.
Sur'un oradaki.
Unkapan'ın bir dakika, evet doğru.
Oradaki evet.
Oradaki e,
Haçlılar buradan giriyor mesela Vlaherna Sarayı'ndan, Usur'dan.
Vlaherna'da.
Tekfur Sarayı var.
Evet.
Efendim e, böyle birkaç tane saray var. Yazlık saraylar var. Ama büyük saray e, Hipodromun güneyinden başlıyor, sahile kadar iniyor. Büyük bir alan. Yani Topkapı Sarayı nasıl? Büyük bir alanda çeşitli şeyleri var.
Hı hı.
Yani o büyük saray dediğiniz Vlaherna mı?
Hayır, ayrı.
Şey pardon, şey mi?
Ayrı, Bilahane ayrı.
İsmi ne onun?
Küçük Bilahane Sarayı. O ayrı bir saray.
O nerede?
İşte söylüyoruz ya şeyde.
Hayır hayır. İmparatorluk Sarayı'nın bir ismi var mı diyor.
İmparatorluk Sarayı, Mag, bir Magna ne denir? Bir saray daha vardır.
Magnarum.
O mu?
O şimdiki Sarayburnu'nun olduğu yerdeki sarayın adı olarak, yani geniş olarak.
İmparatorluk Sarayı.
Ama tam Sarayburnu tarafında değil, şeyden Sultanahmet Camii'nden diyelim aşağı sahile kadar inen bölgede.
Evet. Sahile kadar ki. Evet.
Bu Almanların yaptığı bir kazı vardır bin dokuz yüz otuzlarda filan yaptıkları ve yayın vardır. Bütün o kalıntıları çıkarmıştır. Sultanahmet e, bütün yanıyor.
Evet.
E, bir yangında yanıyor ve Almanlar bir kazı yapmışlardır. O kazıyı da yayınlamışlardır. Or, orada bu sarayın kalıntıları görülüyor.
Hocam affedersiniz.
Yani büyük bir bahçe içinde, büyük bir arazi içinde çeşitli binaları düşün.
İlk gün bir saray resmi vermiştim. Onu bir gösterelim.
Böyle çeşitli
Hocalar o hangi saray bu? Nerede bu saray? Bir Alman yayınından almıştım ben bunu.
çeşitli e, binalar.
Bulabilirlerse eğer.
Ya bu geçenlerde Şevket Bey'in eviyle ilgili de Bizans Sarayı'nın üzerinde evi terk edildi demediler mi?
Bir ona geleceğiz, geleceğiz ona, geleceğiz ona.
Şimdi,
O, herhalde oradaki yer işte.
Bulamadım mı?
şimdi bakın o Şevket Bey'in, bir dakika gözlüğümü takıp bakayım.
Şu hocam bu neresi?
Ee,
bin dokuz yüz yirminci yüzyılın başında yayınlanmış bir resim bu. Şimdi yok.
bu, bu sur, bir dakika, deniz var altında değil mi?
Bilmiyorum.
Bakın söylüyorum işte.
Bu Justinian balkonu mu?
Justinian balkonu hayır değil.
Değil. Değil.
Değil. Justinian şeyi değil. Sahilde. Fakat ben anlatayım. Ben Sultanahmet'teyim.
Hı.
Büyük babam apartman yaptırmış Sultanahmet'te. Bu apartmanı bizim kapıcı dairesinden bir kapak vardı, kaldırılırdı. Merdivenle inilir.
E
<laughs> Sokağın altından geçilir. Karşıda da bahçemiz vardı.
Hmm.
Sokağın altından geçer, o bahçeden çıkardık.
Tünel var yani.
Tünel var gibi. Ama karşıda bir başka bir bahçemiz daha vardı. O bahçede tonozlar vardı.
Hmm.
Bunlar Bizans sarayının kalıntılarıdır. Hangi binaya ait? Ana şey olarak senin merak ettiğin işte bu binalar. Bunun komşularda da böyle binalar vardı. Burası Sultanahmet'ten ta aşağı kadar inen kalıntılardan bir kısmı.
Ne kadar? Sahile kadar.
Doğru.
Ve bizim o böyle alttan geçit var sandığımız kat kat, orası meyilli bir arazi.
Evet.
Onun için kat kat gibi geliyor. Halbuki o binaların parçaları. Oradan biz geçiyoruz. O, bizim apartman da o kalıntıların üzerine inşa edilmiş.
Yani affedersiniz eskiden aman hocam evinizi alırlardı. Siz sattınız değil mi?
Sattım.
Şevket Bey'in evi az daha gidiyordu.
Sattım demişim. Ben satmadım ya, aile sattı.
Şimdi hocam
Büyük.
Bizans mezarı var, Osmanlı evini yıkın.
bildiğim kadarıyla üç saray.
Bakın onun için
Vlaherna,
Evet.
oradaki
Bukaleon, Magnaura.
Evet. Evet.
Ne bunlar? Hangisi İmparator Sarayı bunun ve nerede bu?
işte benim söylediğim büyük saray burası.
Hangisi?
Bunların üçü de değil herhalde İmparatorluk Sarayı.
Bu senin söylediklerin bak.
Bukaleon mu bu?
Hayır değil.
Vlaherna mı?
Blahane'da, Blahane mahallesinde o.
Neresi hocam Vlaherna şu anda yok.
Ben işte e, e, nedir Unkapanı Köprüsü'ne yakın, sur duvarlarına yakın bir yerde.
Ha, orası.
O daha daha yukarıya doğru da
Magnaura Sarayı neresi?
O Sultanahmet Sarayburnu'nda olmalı yani.
Ha, hocalar onun üstüne ev bina yaptılar o zaman.
Orada. Evet, tabii. Tabii.
Nurhan hocalar.
evet yaptırmışlar. Bütün Sultanahmet mahallesi bu eski sarayların, eski saray kalıntılarının üzerine inşa edilmiştir.
İşte şimdi diyorlar ya, evden çıkın Bizans Sarayı'nı
Tabii.
İşte söylüyorum ben.
çıkaracağız. Murat, Murat da güzel yazdı.
Yani
Alttaki, üsttekini düşünme, alttakini düşün.
Yani şimdi Mehmet Özdoğan var. Benim komşumuz da eski profesör. E, onlar da öyle. Onların evi de öyledir. Daha başka, yani her taraf öyle.
Peki Levent, bu eski saray, Fatih'in eski ilk saray, İstanbul Üniversitesi'nin bulunduğu yerde yapılan saray.
Evet.
Orada bir saray var mı? İmparatorluk sarayı var mı? Fatih oraya sıfırdan mı yapıyor? İmparatorun sarayını alıp ee, şey mi yapıyor?
Yok orada bir saray.
Onu mu kullanıyor?
Ben hiç bilmiyorum.
Yok, orada Bizans Sarayı olduğunu sanmıyorum.
Bir sarayı yok, hayır.
Ta o kısım Bayezid zaten. E, yani
Hmm.
Şey yolu.
et meydanı olarak yani o kısım Yeniçerilerle birlikte oluşturulan bir yer.
Öyle.
Yani o daha öncesinde olduğunu sanmıyorum
Sıfırdan.
Bir de divan yolundan
yani. Evet.
Hmm.
itibaren şeye kadar, Altın Yola kadar uzanan bir cadde var.
Evet.
Mese Caddesi.
O, bu bir Mesi, yani Mesi orta demek
Mes, mes,
Hmm.
Yunanca, zaten orta cadde yani olarak ana yol bu.
mes, evet, evet. Ama cadde var ama şey yok, saray ben bilmiyorum.
Ee, yok.
Bir de şey de bak oturuyor şimdi. Fatih İstanbul'un fethinden sonra e, Ayasofya'nın kubbesine çıkar da o meşhur Farsça beyti söyler ya, imparatorun sarayında örümcek perde tarlıktı.
Evet, evet, evet. Öyle.
Demek ki sarayın o andaki perişan halini tam olarak görüp söylüyor onu.
E, çadırda kalıyor.
Ayasofya'nın kubbesine değil, sarayın harabelerine gidiyor.
Ama
Tursun Bey şeyde diyor, kubbeden söyledi diyor.
kubbeye bakıp söylemiş olabilir.
Fatih kubbeye mi çıkmış?
Öyle diyor Tursun Bey.
Kubbe yahut e, belki
Tur, yani tar tarihe Bulfet'te kubbelere çıktı diye söylüyor.
Evet.
Ben öyle hatırlıyorum yani, yanlış hatırlamıyorsam.
e, olabilir. Şimdi orası bütün harabe halinde.
Ee, işte hocam orada bir o sen onu hatırlarsın aslında.
Hatta çadır kurup kalıyor.